Merhaba arkadaşlar. Lightning App Builder'da Component Visibility diye bir özellik var. Bu tamamen komponentları bazı şartlara göre gösterme ya da göstermeme. Bazen hani bir şarta göre göstermek istiyorsunuz. O şartı koymanız gerekiyor. Her zaman o komponentun gözükmesini istemiyorsunuz. Ya da bazen işte şu profil görsün, bu profil görmesin, bu kullanıcı görsün, bu kullanıcı görmesin gibi bir sürü şart olabilir. Ben bazılarını gösterip o şekilde bu visibility'yi kaldırmak, bitirmek istiyorum. Yine arkadaşlar aynı şekilde bunu ben şimdi opportunity yapmak istiyorum. Geri gidiyorum. Leave diyorum ve geri gidiyorum. Opportunity sayfasında şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bir opportunity, herhangi bir opportunity açıyorum. Sonra sayfamızı yeniliyorum. Bir component yapacağım ve bu component'u bazı opportunity'ler için göstereceğim. Bazıları için göstermeyeceğim. Şurada arkadaşlar en yukarıda yapacağım. Ben kullanmak istediğim component tarzı rich text olacak. Onu alıyorum. Tam şuraya koyuyorum arkadaşlar. Yukarı. Sonra içine bir yazı yazacağım. Şöyle diyeceğim. This opportunity is closed diye bir yazı yazıyorum. Ve bunu hani biraz değiştireceğim. Kırmızı yapacağım. Kalın yapacağım. Yazıyı da biraz büyüteceğim. 18 yapacağım. Büyük gözüksün. Evet, yazımızdan diyelim. Evet, bu şekilde gözükecek yukarıda. İsterseniz ortalayabilirsiniz bu şekilde. Bu şekilde gözüken bir opportunity. Şimdi bu opportunity ne zaman gözükecek? İsterseniz save edelim, geri gidelim. Activate yapalım sayfamızı. Assign as org diyorum. Next diyorum. Save diyorum. Şimdi arkadaşlar bunun bütün opportunity'lerde gözüktüğünü göreceksiniz. Oysa ben buna this opportunity is closed dedim. Yani madem ben onu close yaptım, madem onu close yaptım, neden bütün opportunity'lerde gözüküyor? Yani mantıken uymuyor. Şimdi bu close bir opportunity. Diyelim ki close değil. Prospecting'e geri getirdim. Mark yaptım. Şu anda bu opportunity gördüğünüz gibi close olmayan bir opportunity. Stage prospecting ama this opportunity is closed diyor. Ben bunu istemiyorum. Bu ne zaman olsun arkadaşlar? Sadece close olduğu zaman. O zaman gidiyorum edit page'e, bir visibility ekliyorum. Visibility ekleyerek bu component'un sadece close olduğu zaman, bir opportunity close olduğu zaman gözükmesini istiyorum. Yoksa çok da bir şey ifade etmiyor. Ne yapıyorum arkadaşlar? Geliyorum. This opportunity close'a geliyorum. Component'un üzerine tıklıyorum. Ondan sonra sağ taraftan arkadaşlar add filter var. Set component visibility var. Add filter diyorsunuz ve diyorsunuz ki ne zaman göstermek istiyorum? Stage Bakın, stage equals close won, close won virgül, bir tane daha ekleyeceğim. Bir de close lost diyeceğim. Close lost diyeceğim. Sadece won olmaz. Close lost ya da won olduğu zaman close oluyor. Olmadı. Close lost'u ekledim. Şöyle yapacağız herhalde. Close won'u ekleyeceğiz. Done diyeceğiz. Bir tane daha ekleyeceğiz. Yine stage'e geleceğiz. Diyeceğiz ki stage gelmedi. Stage equals close lost diyorum. Evet. Done diyorum. Tabii bunların arasında ben all fields are true demek. Yani and kullanmayacağım. Any diyeceğim. Yani ikisinden biri olduğu zaman çalışsın. Yani ikisi aynı anda olamaz. O yüzden ikincisini seçiyorum. And diyorum. Save diyorum arkadaşlar. Şu anda bir filtremiz var. Ne zaman bizim stage'imiz close won ya da close lost olursa o zaman gösterecek. Eğer bizim opportunity close değilse göstermeyecek. Buna biz ne diyoruz? Component visibility diyoruz. Bakın, yukarıda şu anda gözükmüyor. Close won yapıyorum. Mark as close won diyorum. Sonra gidiyorum, close won yapıyorum. Save diyorum arkadaşlar. Save yaptıktan sonra this opportunity is closed diye yazımız geliyor. Artık bunu sürekli burada göreceğiz. Ama eğer bir opportunity close olmamışsa bunu burada görmeyeceğiz. Details kısmına giderseniz mesela buradan close won'u değiştirip close lost yaparsanız yine göreceksiniz. Bakın, this opportunity is closed diyor. Ama eğer giderseniz herhangi bir farklı bir şey seçtiğiniz zaman onu orada göremeyeceksiniz artık arkadaşlar. Bunu biz neyle yapıyoruz? Component Visibility ile rahatlıkla yapıyoruz.